Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, merhaba. Aralık ayı burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Umarım sizi çok üzen, çok yoran bir Kasım ayı geçirmemişsinizdir. Ee, Aralık ayını nasıl geçireceğinizle alakalı size gökyüzünden etkiler var, haberler var. Biraz sonra onları tek tek anlatacağım sizlere. Siz de videoyu izlerken beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilinizi açarsanız bundan sonraki paylaşacağım videolardan ilk sizin haberiniz olur ve sizlerle de daha sık görüşmüş oluruz. Sevgili Başak Burçları, sekiz Aralık'ta on altı derece İkizler Burcu'nda sizin de onuncu evinizde tam tepe noktanızda Marsiyen bir dolunay meydana gelecek. E, dolunay zamanı yaşam alanınız, kariyer ve iş hayatınız ile alakalı durumlar ve bunları ilgilendiren durumlarla ilgili önemli bir haber alacağınız bir zaman dilimidir. Veya anne ve babanızı ilgilendiren bir haber de alabilirsiniz. E, bir çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Bu gibi konularla alakalı bir haber, önemli bir durum gelişmesi olacak gibi gözüküyor. Ayrıca toplumsal statünüzü ilgilendiren durumlarla da ilgili çevrenizdeki kişiler sizden bir haber alabilirler. Örneğin bir nişan veya bir evlilik kararı alabilirsiniz veya temenni etmiyoruz ama bir boşanma kararı da yine etrafınızdaki kişilere dolunay zamanında duyurulabilir. Birçoğunuzun kendi hayatını ilgilendiren konularda kararlar alacaksınızdır. Yani bundan sonra yaşamınızı nasıl devam ettirmek istediğinizi, nerede yaşamak istediğinizin kesin kararını vererek yaşam tarzım bu olmalı gibi önemli kararlar alacağınız bir zaman diliminde olabilirsiniz. Fakat Marsiyen bir dolunay dedik. Mars tabii ki burada bu gibi konularda size biraz mücadele getirecektir ama bu vereceğiniz mücadele kararlarınızı ve uygulamalarınız için olumlu yönde gelişmeler, gelişmeler için vereceğiniz mücadelede destek olacaktır. Mars yirmi dokuz Ekim'de retro hareketine başladı ve Ocak ayına kadar da bu retro hareketine devam edecek. Bundan aldığımız etkiler var. Bununla ilgili bir video çekip sizlere sunmuştum. O videoda anlattım. Kendi burcunuzun alacağı etkilere dikkat eder, göz önünde bulundurursanız Marsiyen dolunay zamanı daha az risk alarak ve daha kolay mücadelenizi olumlu yönde verebilirsiniz. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, Güneş yirmi iki Aralık'a kadar Yay burcunda, sizlerin dördüncü evinizde, Merkür ve Venüs de Aralık ayının onuna kadar sizin dördüncü evinizdeler ve size dördüncü ev konularında güzel destekleri var. Sizin yönetici gezegeniniz Merkür, sizi dördüncü ev konularında, yani öncelikle ailevi konularda iletişiminizde destekleyecektir.
E, aileyle alacağınız ortak kararları, aileden gelecek güzel haberleri, aile içinde sizin kararlarınızın kabul edilmesi gibi çok güzel destekler var. E, bugüne kadar belki sözünü dinletemediğiniz konularda artık sizin sözünüz dinlenir duruma gelecektir. Hem Merkür hem Venüs sizi burada destekliyor. Güneş de sizi pırıl pırıl aydınlatıyor. Ee, bazılarınızın da aile içinde söz, nişan ya da çocuk sahibi olma veya bir evlilik kararı alma gibi konularla ilgili gündemleri olabilir. E, buralarda size güzel destekler var. E, bazılarınız ise yaşam alanı değiştirmek isterlerken bazılarınız da yeni bir mülk almayı, e, aldıkları bu mülkte yaşamlarını bundan sonra devam ettirmeyi, geçirmeyi düşünebilirler. Güneş yirmi iki Aralık'ta Oğlak Burcu'na, sizin de beşinci evinize geçiş yapıyor. Merkür ve Venüs de burada kendisine eşlik edecekler Güneş'e. yirmi iki Aralık'tan itibaren beşinci ev konularınız daha çok gündeminize gelecektir. Burada ilk dikkatimizi çeken ise beşinci ev konularınızdan aşk konunuz. Venüs ve Merkür'ün desteği var dedim. Venüs'ün olduğu yerde aşk olur, sevgi olur, mutluluk olur. Mutluluktan ayaklarınızın yerden kesildiği anlar olabilir. E, bazılarınızın ise bu dönemde ufak tefek çapkınlıklara yönelmesi de mümkündür. Aman bu çapkınlıklarda biraz dikkatli olalım, yüzümüzü gözümüze de bulaştırmayalım, buna da dikkat ediniz. E, devam eden bir ilişkisi olanlar ise ilişkilerinin bundan sonra daha düzenli, daha legal götürebilmek için fırsatlar yakalayacaktır. Bununla ilgili planları olabilir. E, bu planlarını uygulamaya, hayata geçirebilirler. Çocuk sahibi olan Başak Burçları ise çocukları ile ilgili gündemler olacaktır. Onlarla bir araya gelerek güzel iletişim kurup ortak kararlar alabilirler. Ya da çocuklarınızdan sizlere güzel haberler gelebilir. Bu şekilde de e, bu süreç işleyebilir. Bazılarınız ise yeni çocuk sahibi olmayı düşünebilirler veya bir çocuk sahibi de olabilirler. E, beşinci eviniz ayrıca yaratıcılık yönlerinizi, hobilerinizi de anlatır. Burada yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Yeni bir hobi edinebilirsiniz, yeni bir kursa başlayabilirsiniz ya da var olan yeteneklerinizi daha üst kademeye götürerek bunlardan maddi gelirler, maddi yönden yararlanmanın yollarını da keşfedebilirsiniz. Ee, bazı Başak Burçları ise bu ay yatırımlara yöneleceklerdir. Yapacağınız yatırımlarda da Venüs'ün desteğini alıyorsunuz. Yaptığınız yatırımlar e, sizler için karlı ve sizi mutlu edecek yönde olacaktır. Sevgili dostlarım, Aralık ayınız ana hatlarıyla bu şekilde geçecek gözüküyor. Ben sizlere güzel, keyifli bir Aralık ayı geçirmenizi temenni ediyorum. Ve sizlerle bir sonraki videoda görüşünceye kadar da hepinize sağlıkla, aşkla, mutlulukla geçireceğiniz günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.